Merhabalar, Psikologlararası YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Psikolog Çisem Gündoğdu.
Ben Psikolog Oya Sazak.
Bir önceki bilgilendirme videomuzdan sonra geri dönütler aldık. Öncelikle çok teşekkür ederiz. Bunların çoğunluğu neden psikoloğa gitmeliyim ve psikolojik destek nedir, ne değildir? Nasıl tanımlarsın Oya? Neden psikoloğa gitmeliyim?
Neden psikoloğa gitmeliyim? Psikoloğa gitmek bazen bir arkadaşım şeyden bahsetmişti. Böyle bir kağıda kendi adımızı yazsak ve ona böyle baksak evet okuyabiliriz. Burada Oya yazıyor. Fakat bu kadar yakına getirdiğimizde kendi adımın orada yazdığını biliyor olsam bile okuyamayabilirsin. Çünkü bazen kendi düşüncelerine, kendi duygularına, kendi sesine çok fazla yakından bakmak karmaşaya sokabilir, kendi sesimize yabancılaşabiliriz. Psikoloğa gitmek aslında kendi sesine birazcık da tekrar yakınlaşmak gibi, yani yakınlaşmak derken tekrar kendi sesini duymaya başlamak gibi.
Kısır döngüye girmek gibi, karmaşa, kısır döngü, aynı şeyin etrafında dolanıp belki o farkındalığı görememek.
Evet.
Bence neden psikoloğa gitmeliyiz? Çünkü aslında çok kıymetliyiz. Yani kendimize verdiğimiz kıymet ve değer olduğunu düşünüyorum bunun. Çünkü öncelikle biz değerliyiz. Herhangi bir problem yaşadığımda duygu ya da düşüncelerimle bunu bir uzmanla konuşup hayatımda fazla bir zamandan çalmadan bunu çözerek hayatıma devam edebilmeyi isterdim.
Bir de çok fazla tartışılan bir konu vardır. Arkadaşımla sohbet etmekten nasıl bir farkı var? Nasıl bir farkı var? Arkadaşınla sohbet ederken aslında sohbet ediyorsun. Kendi üstünde odaklanmıyorsun. Zamanı da bölüşüyorsun, düşünceleri de bölüşüyorsun. Dolayısıyla ama psikolog da o şekilde değildir. Tamamen sana odaklanılır ve senin duyguların, senin düşüncelerini bir rehber niteliğinde. Kesinlikle psikologlar yargı belirtmezler, eleştirmezler. Arkadaşla bu şekilde de konuşamazsın. Arkadaşlar kendi düşüncelerini, yargılarını belirtirler.
Şu açıdan da bakabiliriz aslında. Şimdi arkadaşla, komşuyla, işte kardeşle bir uzman dışında konuşmakla olarak toparlarsak bunu tabii ki çok kıymetli. Ama birincisi benim sabahleyin işe gitmek istememem ve bunu uzun süredir yaşamam ve bunu sana anlattığımda senin derdin bu muydu diye bir yargıyla karşılaşıyoruz. Çünkü belki de sen evde çok daha sana göre büyük bir şey yaşıyorsun ya da kendi hayatında.
Bu bir. İkincisi o küçümseme seni ister istemez daha irite ediyor. İkincisi de ben senin bana anlattığın herhangi bir şeyi kendi değer yargılarımla sana geri verebilirim. Yani kendi giydiğim ayakkabıya, kendi deneyimlerime, kendi düşüncelerime göre belki de seni çok yanlış yönlendirebilirim. Ama sonuçta verdiğim bütün cevaplar benim doğrularım, benim değer yargılarım. Ama psikoloğa gittiğimde, uzman desteği aldığımda bana benim değer yargılarıma göre farkındalık kazandırıyor. Akıl vermez, yönlendirmez, ikna etmeye çalışmaz, dediğin gibi yargılamaz, eleştirmez, bir küçümsemez problemini. O yüzden sanki uzmanla konuşmakla arkadaşla konuşmak arasında aslında çok büyük uçurumlar varmış gibi.
Kesinlikle bizler de kendi terapi süreçlerimizi yaşarken aslında aynı şeyleri biz de yaşıyoruz. Bir danışanımızla görüşürken, konuşurken, onun farkındalık kazanmasını sağlarken aynı konuyla ilgili biz kendimizi hani mum <laughs> şey dibini aydınlatmaz hesabı bizler aynı şeyi yaparken, çünkü ikisi arasındaki fark şöyle bir şey oluyor.
Dibini aydınlat.
Psikolog bakış açısıyla baktığında karşı tarafa aslında orada karşıdan bir ışık tutuyorsun ama kendine aynı ışığı tutamıyorsun ve bizler de aynı süreci yaşarken karşımızda bir psikolog, bir psikoterapist olduğu zaman bizler de kendimize aynı şekilde bakabiliyoruz aslında.
Senin bu söylediğini biraz daha destekleyecek şunu söyleyebilirim. Bir psikolog, psikiyatr, psikoterapistle bu süreci geçirdiğinde karşında bu konuda eğitimli, bilgi sahibi, etik kurallar çerçevesinde oturan birisi var. Yani senin söylediğin gibi karşında oturan insanın o bir bilgi birikimi var, bir donanımı var. O donanımı sana yansıtıyor. O karanlık tünelden yürürken seni herhangi bir şeye ikna etmiyor ya da sana gerçeği göstermiyor. Farkındalık kazandırıyor.
Kesinlikle ve senin değer yargılarınla farkındalık kazanıyor.
Tabii ki senin hayat çerçevenle.
Benim ya da başka birinin değil kesinlikle. Etik kurallar deyince aklıma şey geldi Çisem. Mesela küçük yerlerde yaşayan insanlar için psikoloğa gitmek bayağı bir sıkıntılı şeydir.
Evet.
Çünkü insanlar birbirleriyle psikologların görüştüğünü ya da arkadaşlarıyla bu konu hakkında tartıştığını falan düşünüyorlar ve aslında böyle bir şey yok. Psikolojide bir psikolog kesinlikle bir danışanının sırlarını, hayat hikayesini ve hatta şöyle bir şey var, dışarıda karşılaştığımızda bile Danışan kendisi herhangi bir adım atmadığı sürece tanımıyoruz.
Tanımıyoruz.
<laughs> Aslında böyle bir ön yargı var insanlar arasında. Sanki anlatırsam burası küçük bir yer ve herkes bilecekmiş gibi bir ön yargı var.
Sanki psikolog o seans odasından çıkıp herhangi bire biliyor musunuz diye bir cümleyle başlayıp anlatacakmış gibi. Bu aslında şöyle, bizim etik kurallarımızın çok fazla toplum tarafından bilinmemesinden kaynaklanıyor.
Evet.
Etik kuralların insanlar tarafından net olarak bilinmemesinden de aslında kaynaklanıyor. Yani ben psikologla konuştuğumda yarın bir gün ortak bir arkadaşımız çıkarsa benim arkadaşıma söyler mi? Bir tanıdığım çıkar mı? Hayır. Seans odasında konuşulan seans odasında kalır. Biz kendi aramızda bile bunu konuşmuyoruz.
Evet, kesinlikle. Tabii sadece belli süreçlerde başka bir meslektaşımızdan destek almamız gerektiğinde yine bu danışanın bilgisi dahilinde yapılan bir şey oluyor.
Kesinlikle.
Evet, eklemek istediğimiz başka bir şey?
Bence yok.
Teşekkür ederiz bizi dinlediğiniz için.
Teşekkür ederiz.